Arkadaşlar herkese güzel bir hafta diliyoruz. İnşallah bu haftanın sonunda bir videoyu bu başlangıçta başlayıp bitirebiliriz.
Oh my God!
Şimdi elimize Maybach'ımız vardı. Şeffafa başlamıştık ama sürpriz bir aracımız geldi. Gelir mi gelmez mi tam bilmiyorduk. Araç siparişinde varmış ve GT63 Coupe. Bak 43 değil, 53 değil, 63. Rakamsal olarak da çok güzel bir 63.
Benim okul numaram.
Ha?
Okul numaram.
Allah Allah, 63.
Aynen.
Benimki de 612 idi ilkokul numaram. Kasaduro numaram 518 423'tü. Lise numaram 697 idi. Başka? İlk cep telefonumun 532 213 ile başlıyordu.
Bu numarayı almadım.
Numaram, hattım. Başka ne istiyorsun?
Mesela ne verebilirsin bana?
Memleketteki evimizin numarasını hatırlıyorum mesela. 61 13. Babaannemin numarası, anneannemin numarası, amcamın arabası 1993 AZH 20. Daha neler neler ya valla. Şimdi <laughs> neyse beni götürdün eskilere. Bu yakışıklı böcek araba platforma çıktı. Birazdan şeffafa kaplayacağız. Arabayı sökmeden kaplayacağız arkadaşlar. Yine her zamanki gibi sağ olsun Renkli Garaj yıllar öncesinde getirmişti bize, makineyi vermişti. Araba böyle baktığınız zaman böyle çok küçük gibi dursa da gayet şık, zarif, büyük, kaslı eklentileriyle beraber. Bunun biliyorsun bir önceki kasası vardı. Benim de hep hayalimdi. Sevgili Serhat Nazır'ın buradan selam olsun. Serhat'ın bir tane beyaz getirmişti o zamanlar. Bir sıfır çizmiştik Ostim'in arka sokağında. Sonra kırmızısı falan vardı. Zaten Mercedes'lerin arkadaşlar yani mesela bir önceki kasasında dümdüz büyük bir çamurluk varken şimdi çamurluğu küçülmüş. Yazıyı buraya yine gizlemişler. Her zamanki gibi şu parçayı da atıp daha da farklı bir hale getirmişler. Aynalar falan zaten hemen hemen hepsinde aynı. Sadece şekil olarak değişiyor. Mercedes bu kapı kolunu beğendi. Bütün arabalarına teker teker uyguluyor. Ama ve lakin stopları ve yani bak gerçekten Musa harika duruyor. Bunu çizen mühendis abimize teşekkür ederiz. Sağ olsun, var olsun. Egzozun difüzörleri normalde şöyle gelir geçerdi ya. Buraya bir güzel şekilde derinlik katmışlar. Belki de arabanın rengi siyah değil de füme veya gri olsa veya spor bir renk olup bu detayları siyah bıraksak araba daha da farklı gözükebilir. Logolar artık siyah krom geliyor artık. Daha şık, zarif duruyor. Spoiler oldukça yükselmiş. Böyle detaylı şekilde anlatıyorum ama hızlı hızlı geçiyorum çünkü işimiz var. Bir önce kaplamaya <laughs> geçmemiz lazım. Ve şöyle geliyoruz. İçi taba çıkmış şansa. Kırmızı da olabilirmiş. Oturduk araca arkadaşlar. Şimdi geliyoruz. Bir Mustafa Baran'ın oturuş pozisyonu yapıyoruz. Hafif yüksek, en geride. Ayaklar büyük olduğu için. Şimdi Musa'cığım zaten Mercedes'in biliyorsun direksiyonlar artık çılgın bir teknoloji var. Buradan her şeyi teker teker ayarlıyorsun. C63S'te de öyleydi. Bunun göstergesini daha derin yapmışlar. Torpidosunu falan daha farklı bir hale getirdikleri için daha şık duruyor. Muhtemelen şimdi nerede bunun anahtarı? İçinde. Bak nereye koymuşlar bak. Şöyle olmaz.
Kötü olmuş.
Böyle olmaz. Şuradan aldı. Şimdi olmazsa olmazımız neydi? Pat. Pat.
Gürül gürül.
Buna Brabus'tan bir egzoz lazım. Bu da yarış modu. Tabii böyle arkadaşlar arabaya bindiğimiz zaman gönül isterdi ki çatır çatır yapalım ama Emre abi geldiğinde biz ondan isteriz. Videonun sonunda onunla beraber gidene kadar çekebiliriz. En azından dıştan görüntü olur sana da. Zaten artık Mercedes'lerin göstergeleri, işte bu ileriye geriye gitmesi, müzik sistemi hemen hemen hep aynı oldu. Sadece teknolojiler, işte amortisör değişiklikleri, fren değişiklikleri arabalara fazla şeyler katıyor. O yüzden de bambaşka hale getiriyor. Bak bu arada bunları da böyle matlamışlar çizilmesin diye ama muhtemelen müşteri bunu söker. Yakışıklıymış aslında, bilmiyorum nasıl duruyor ama. Bakalım buna Brabus ne yapacak? Direksiyonunda yine karbon var arkadaşlar ve alkantara var. Aynı şekilde bak şuradaki elcikler, buradaki silecek ve vites biliyorsun Mercedes'in olmazsa olmazı. Oldukça şık. Şunlar falan böyle bir uçağın bak fark ettiysen şuraya uçak şeyi koy. Motorunu o pervanesini görüyor musun? Şöyle böyle yakışıklı yapmışlar. Müzik sistemi zaten oldukça şıktır. Biraz önce lift yapıyorduk. Dur bakalım. Heh, seviyeyi yükselt. Çalıştırıyoruz. Yükseliyor. Yükseldi mi?
Yeteri kadar yükseldi.
Bak araç seviyesi yükseltildi diyor. Fiyatı da harika tabii. 60 olunca yani 27-28 civarıymış.
Nedir?
43'üne gitsek 15-16 veririz. Biz bu sevdadan vazgeçeriz. En iyisi <laughs> bizim sevdamız daha güzel. Bekliyoruz. Çok ucuz sevda. Robert Domaşka.
Lewandowski.
<laughs> Domaşka. Robert abimiz yapmış bunu. Salih'in muhtemelen arkadaşı değildir. Bunlar yeni nesil. Salih'e sorarız bunları. Artık arabalar teknoloji kokuyor ama nasıl gittiğini bilmiyorum. Emre'ye sormak lazım. Emre hiç deneyebildin mi? Nasıl gidiyor? Deneyebildin mi hiç? Rodajda mısın? Ama sen pek rodajı tutmazsın diye dedim. <laughs> Biliyorum seni. Kıyamıyoruz. Hayret. Sen şöyle detaylı güzelce Musa al. Şöyle içini içini biraz kurcala. Tamam mı canım? Yapar mıyız be Serdar'ım bir gün bizde? 2052'de falan. Ben İsviçre Bankası'ndaki paramı oradan oraya aktarayım sana.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Seninki neredeydi? İngiltere'deydi değil mi?
Allah Allah. Oo.
İngiltere'ye aktarayım ben. Sen pound yolla, onlar göndersin.
İyi.
Neyse bu kadar hayal yeter. Çekimler senin de, sen başla.
Musa sen de çekme.
Burayı koymam mı? Görüyorsunuz arkadaşlar. Ne zor şartlar altında çekim yapıyoruz görüyorsunuz arkadaşlar. Bizi burada istemiyorlar. Bize burada mülteci muamelesi yapıyorlar.
Evet Musa'cığım, dün biliyorsun ansızın çekip gittim. Sevgili Toprağın yanındaydık. Şampiyonluğunu kutlamaya gittik. Böyle denk geldik diyelim. Artık uzun zamandır gittik geldik. Yedik içtik, kesesine bereket. Gece 3'te geldim. Sevgili Yasin Atasayar'a da selam olsun. Biz kaldığımız yerden devam ediyoruz. GT63 Coupe'nin arkadaşlar sonuna doğru yaklaşıyoruz. Kabutu 1.52'den fazla geldiği için maalesef zamanında 1.52'leri 1.65, 1.70'lere kadar sündürürdük. Ama artık uzun zamandır onları sündürmüyoruz. Ustalarımız şu anda malzemeyi görmüş onlara. Boyundan büyük işlere kalkışma Musa'cığım, bak görüyorsun. Bayağı bir büyüksek. Şimdi kabutu yapıyoruz, tamponu yapıyoruz, fönlüyoruz. Akşamına bitirip Allah kısmet ederse teslim ediyoruz. Sen de detaylarını çekiyorsun. Şimdi kabuttayız. Görüşürüz. Evet Musa'cığım, bir gün daha geldi geçti ömürden. Bir aracı daha sonlandırdık. Bir Cumhuriyet Bayramı'nı daha yeniden kutlayabilmek ve bizlerin de görmesi güzel oldu. 101. yılımız kutlu, mutlu, huzurlu olsun. Vatan millet olarak 101 sene özgür yaşamak her ülkeye maalesef nasip olmuyor. Bize gerçekten başta Atatürk'ümüz olmak üzere silah arkadaşları, işte gazilerimiz, şehitlerimiz. O kadar çok hikaye var ki baktığınız zaman. O yüzden öyle bir anda oraya rakam yazıyorsun ya 101, tamam bitti, öyle bir şey yok işte. Artık bizden sonra neler olur, neler biter, dünya nereye gidiyor, biz ne yapıyoruz?
Bir daha var.
Rabbim bizlerin yardımcısı olsun. Gerçekten güç kuvvet versin Mehmetçiklerimize, polislerimize, hepimize. Hepimiz tabii ki vakti zamanı gelir de Allah vermesin öyle bir şey olsa bile ne yaparız? Gideriz. Biz de kefensiz yatanlardan oluruz. O yüzden hiç şeyimiz yok Musa. Yani bakma böyle askere maskere millet gitmiyor etmiyor ama merak etme.
Tabii zaten
Türk gençliği delidir, doludur.
en önde giderim.
Hepsi gider yani. Sen gittin mi askere bu arada?
Yok.
Gitmedin, daha sıra gelmedi. Olsun. Ama bak delikanlı bir soru. Şu anda şöyle bir değişik bir Allah vermesin olay olsa gider misin gitmez misin?
Giderim abi tabii ki, niye gitmeyeyim.
Ha?
Giderim. Ben zaten aksiyon seviyorum abi.
Bak gitmezsen toprak gider, ana baba gider, bacı gider, karı gider, evlatların gider. Herkes yıllar öncesinde babalarımızın, yani benim babamın babasının babası gitmiş. Defalarca başkaları ebem evlenmiş diyor babam. 4 kere evlenmiş, 4'ü de askere gitmiş, bir daha da hiç dönen olmamış. Allah gani gani rahmet etsin. Onlardan Allah razı olsun. Böylesi güzel bir.
Dedelerimiz nasıl gittiyse biz de
Yani böylesi güzel bir vatanı bize bıraktıkları için. O yüzden mutluyuz, gururluyuz. Karşılar her yer bayrak dolu, inanılmaz şekilde devam ediyor. Seneye inşallah daha farklı şekilde biz de böyle bir proje ile geliriz diye düşünüyoruz. Şimdi bu aracı bitirdik arkadaşlar. Birazcık makinayla, birazcık makinasız, birazcık elle bitti mi bitti. Kabulu 1.75 1.80'lerde olduğu için 1.82 ürün kullandık. Çamurluğundaki yazıları sökmedik. Bagaj kapağındaki logoları, yazıları sökmedik. Yazılım varmış, stopu, mutobu hiçbir şeyi sökülmeden Allah'a çok şükür bitti. Aslında keyifli güzel bir araba ama bu 4 çeker olduğu için yanlama ve sıfır çizme modunu bilmiyorum. Aslında kullanmak isterdim.
Ama oturacaksın lastiği.
He?
Lastik.
Bu gider böyle, vurt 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 gider yani. Ama stopları falan oldukça şık. Şimdi arkadaşlar bunda ne yaptık ekstra? Yani bütün arabayı kapladık. Ayna şapkasının üstündeki kapı çıtalarını her şeyi bitirdik. Sadece şunları sökmedik. Sökmemizin sebebi de zaten fabrika bunu oldukça etli, kalın bir şey koymuş. Önümüzdeki hafta kontrole geldiği zaman bunları son kez fönleyip meşlerimizle kesip bu işi bitireceğiz. Merak etmeyin, kesilmez. İçini kapladık mı? İçi çıktı mı? Oo, içini de kaplamışlar. 10 numara 5 yıldız. İçi de zaten şık ve zarif bir araba. Mehmet de biraz önce konuştuk. Abi ben bir farlarını sevemedim dedi. Ben de bir baktım gerçekten.
Z4 havası vermiş.
Evet böyle bir Z4 havası düşmüş. Evet. Neyse onlar kardeş firma. Tamponlarda görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar zaten aracı kapladığınız zaman en sıkıntılı yerler park sensörleri. Bazen şişiyor, bazen ötüyor. Bazen müşterinin arabası aynısı ötüyor, bazısını ötmüyor.
Bir tane alet gördüm ben abi Instagram'da.
Ben de gördüm, böyle fıt diye kesiyorsun.
Koyuyor, pergelliyor.
Yazıyoruz, vermiyorlar, alıyoruz, buluyoruz ki bulsak kaybediyorlar, kullanmıyorlar.
Kullanmıyorlar.
Yani kaplama dünyası maalesef biraz nazlı.
Kafa lambası gibi oluyor.
İşletmecilerin hepsi bilir. Böyle pışpışlamak lazım. Bazen yani bir de bir doğru, hani herkesin bir doğrusu var. O yüzden farkındaysan biz hiçbir zaman GMG garajda dışarıdan hiç kimseyle çalışamıyoruz. Çünkü ustayı aldığımız zaman kendi bildiği doğruyu yapıyor. Biz de onu o doğrudan bizim doğruya itiyoruz. O da bildiğini okuduğu için hep sıkıntılar yaşıyoruz. O yüzden hep 0 kilometre herkes geliyor. Herkes 0 kilometre devam ediyor arkadaşlar. Böylesi güzel bir arabayı kapladık. Belki rengini ileride değiştirebiliriz. Muhtemelen müşterimiz gümüş seviyor böyle. Güzel bir gri tonuyla. Onu da yine de yeniden çekeriz. Şimdi Musa akşam oldu. Güzel bir şekilde sana bu aracı bırakıyoruz. Şimdi bu detaylı şekilde bunları niye anlatıyoruz? Her araba farklı farklı birbirinden. İşte Rolls Royce daha dışarıda. Daha onu anlatamadık bile. Gemi gibi bir şey. Kaplıyoruz. Arabaları paylaşıyoruz.
Kaplaması
Böyle böyle bitiyor. Bir de böyle bir gidelim bakın sersem çocuklara. Hem de evet. Bu ne lan? <laughs> <laughs>
Şöyle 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 yapıyor.
Dökülüyor diye dedim ya, gel. Yarın sana 50 tane gül. Evet.
Kimden gelmiş?
Batu Bey, bugün özlü sözünüzü unutmadım. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Salih Bey, bu haftaki performansınız 2 gündür iyi maşallah. Bakalım geriye kalan 4 gün ne yapacağız ben de. Sen zaten
Al kendini git artık. Yeter.
Boğaz makinesi.
Allah.
<laughs> Boğaz makinesi.
Oğlum bunu koymuyorum, bunu da koyma bari ya.
Bak.
Niye?
Boks makinesi var ya abi,
Sen demiyor musun çatır çatır yiyorum diye?
Tamam da onu şimdi annem izliyor, görüyor.
Ya.
Bir şey demedim ki oğlum.
Ben ağlayacağım şimdi ya.
Güzel neler neler diyor bizim akrabalar.
Ne diyeyim?
Sağlıklı beslendiğini dedi adam. Düzenli güzel besleniyor. Ama biraz çok düzenli besleniyor.
Ne diyeyim? Küfür et daha iyi diyor ya. Şuradaki bak, bunun hepsini koy abi. Vallahi bak. Sövdük. He? Bugün öğlen ne yaptırdım abi? Ne güzel.
Ha, yemek
Evet.
Kıyma kavurması.
Kıyma kavurması.
Asıl burayı koyma Musa.
Koy. <laughs> Geçen hafta peki Musa'nın çokolalı ve muzlu ekmeği ne olacak? İki dilim. İki dilimli iki ekmek yedi.
Çökeli açalım.
Çokolla. Çokollayı çaldım. Peki Amerikalı sen? Yapay zeka.
Bu anca yiyor.
Asimo, robot.
Bizi sömürdü.
Bitti bütün.
Vardı ya.
Evet, bütün mutfağı bitiren sensin.
Yok abi. Fatih abiyle ortak çalışıyoruz.
Enes mesela, Enes'in de mesela ben bu arada Enes'ten bir tane eski bir fotoğraf açın.
Gürsel amcamla fotoğrafım çıktı, patates yiyor.
Baba, şımar.
Dur babacım.
<laughs>
Babacım
Her şeyi alın, görüntüler güzeldi. Ve komşumuz Ahmet bir akşam.
İşe ilk girdiğim zaman açıyorum.
Gençliğim gitti diyor. Baba bak.
Bak karşıda hiç ışık yok, görüyor musun o zaman abi?
Evet ya. <laughs>
Şöge'yi hatırladım Musa abi.
Peki o zaman neyin vardı? Gençliğim gitti diyor. Neyin vardı? Neyin vardı?
İşe ilk girdiği zamanı gösteriyor. Ben bunun bebeliğini biliyorum.
<laughs> Ya.
Ne
Salih'ten bir tane fotoğraf var mı?
Baba.
Vardır.
Vardır.
İlla ki vardır.
Baba baba. Kapak resmini görme zaten.
Ünal abinize selam olsun.
Abi şuna bak.
<laughs> Borussia Dortmund'da oynuyordu o zaman. Altyapısına yetişmiş abi. Bir ara ne yapalım biliyor musun? Herkesin böyle ufak resmini tabii kabul edenler olursa. He? <laughs>
Benim bir tane ben de göstereyim mi?
Göstereyim mi?
Bu Musa da geliyor. Evet, bu videoyu uzadıkça uzuyor. Ah.
Görüyor musun?
Vallahi var ya. Maşallah subhanallah. Bebekliğin de güzelmiş.
Benim kafa hala aynı.
Baba baba Musa'ya bak. <laughs>
Kafa yine aynı abi.
Musa gel gel.
Az
Ye.
Ben de kendimi göstermek isterdim ama ben cep telefonumu nereye attım bulamadım.
Şu benim haline bakar mısın?
Montun da.
Burada şeydeydim.
Ben de göstereyim de bari öyle bitsin.
Yani
Şeyi nereye attım ben cep telefonumu ya?
Araba yoksa bırakayım. 5 dakika.
Tamam, askerdeki resmimi almış baba bak.
5 dakika.
Yıl 2001. 21 yaşındayım.
2021. Ben daha doğmamışım.
2001 1. Vay vay. Ben cep telefonumu nereye attım ha burada? Telefon da ekrana gitmiş. Neyse.
Müdürün arkasından gideyim. Vurmasınlar artık.
İyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
Nereye kaçıyoruz lan? Ana. Buyur. Vay
Vay vay oğlum vay. Zaman hızlı gelip geçiyor. Şimdi yeğenimizi seviyoruz çok şükür. Rabbim sizlere de inşallah yeğen sevmeyi, evlat sevmeyi, vatana millete hayırlı evlatları yetiştirmeyi nasip etsin. Elimde büyüdünüz. 16 yaşında geldin. Sen 20 yaşlarında geldin.
Çamurdan çıkarttım.
Çamurdan çıkarttık. Musa sen nereden çıktın? Sen zaten çamurdan hiç çıkamadın. Çamura bu gidiyor. Çamur banyosunu seviyor bu.
Bataklığı seviyor.
Evet. Neyse. Salih'e özlü bir söz söyleteyim. Telefon ekranına oku bakayım.
İstediğin gibi yaşa, şüphesiz öleceksin. Doğru.
Altına gel.
Biraz sesli oku. Kapandı ekran. İstediğini sev, muhakkak ki ondan ayrılamayacaksın.
Nasıl ayrılamayacaksın?
Ya yazı geliyor, göremiyorum ki sürekli. Ayrılacaksın evet. Üzerine yazı geldi, göremedim.
Montundan ayrılacaksın gibi düşün yani.
İşte emanetçisi olduğumuz dünya için boşuna çabalıyoruz ya.
Evet. Evet.
Boş işte. Ölüp gideceğiz.
Dünya boştur lan.
Dünya boştur lan.
Ama bana ne? <laughs> Dünyayı su basmış, Enes'in umurunda mı bak.
Anı yaşarız.
Çiçeğini aldı gidiyor. Hadi bakalım. Çiçeği burnunda. Yine yeniden böyle gençlerle ufaktan bir hatıra sohbet ettik arkadaşlar. Şimdi Musa'nın muhteşem ve muhteşem ötesi montajı sizlerle. Hoşçakalın.